Bu eğitim videomuzda Blend komutunu göreceğiz. Blend komutu 3 farklı radius seçeneğiyle karşımıza çıkar. Variable radius, değişken değerli radius atamak için kullanılır. İlkini görelim hemen. Kenarı seçip onay verdim. İkinci adımda ise bana hangi noktaya kaç milimetrelik radius atamak istediğimi soruyor. Örneğin buradaki kenarın başlangıç noktasını seçip radius değerini 10 milimetre olarak belirliyorum. Onay verdim. Daha sonra orta noktayı seçiyorum. Örneğin bu kenarın tam ortasında değerim 20 milimetre olacak. Enter'ladım. Son noktaya geldiğimizde ise 5 milimetreye düşecek dedim. Onayladığımda şöyle bir değişken radius atamış olurum. Geri alıyorum bunu. Bir sonraki seçenek Blend seçeneğidir. Önce iki farklı yüzey seçip değerimizi yazıyoruz. 60 mm dedim. Onay verdim. Buradan Tangent Hold Line seçeneğini tıklayıp şu kenardan ve bu kenardan radüsü oluştur, sınırla dediğimde şekildeki gibi bir radius ataması yapıyor. Onay verip çıkabilirim. Seçimi geri alıp yeniden aynı işlemleri yapıyorum. Blend komutuna geldim. Tanjant devamlılık olacak. Örneğin 40'lık diyelim. Ve onay verip bir sonraki adıma geçtiğimde şuradaki kenarla buradaki kenarı Blend Across seçeneğini seçip onay verirsem Blend'i bu şekilde yapıyor. Uzatma yapmadan seçimi bitirmiş oluyor. Bir sonraki seçenek Blend seçeneği, tanjant devamlılık 40, tangent hold line diyorum. Bu kenarla bu kenara kadar yapacağım. Default radius dersem buradaki default radius değerini kullanacak. Full radius dersem buraya kadar uzatmış olacak. İki farklı seçenek bu şekilde kullanılıyor. Onay verip çıkıyorum. Blend komutunun en altındaki Surface Blend ise yüzey modelleme sırasında kullanılan bir radius atama seçeneğidir. Yüzey modelleme komutlarını içerisinde göreceğiz bunu.